Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte fiyonk yani papyon yapacağız. Şöyle öncelikle ben bir zincir çektim. İkinci zincirimi çekiyorum ve üçüncü zincirimi çektim. İpimi uzatıyorum. İkinci zincirimin arasına ben üç kere batacağım. Sizler ister üç, ister dört batabilirsiniz. Bir tane fıstık yapıp kapattım. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde üst üste altı tane fıstık yapacağım. Şu an dört tane yaptım. Beşinciyi yapıp kapattım. Altıncıyı yapıyorum. Altı taneyi yaptım. Şimdi üzerine bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen şöyle yana batıp bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi tepeye bir, pardon arkadaşlar, şuraya takıldı. Tepeye bir, dibine bir ve yana bir. Üçünü birlikte kapatıyorum. Şurayı düzelteyim. Şimdi tekrar tepeye bir, dibine bir, ve yana bir fıstık yapıyorum. Oluşan üçlü fıstığımın üçünü birlikte kapattım. Tekrar sıra sonuna kadar bu şekilde tepeye bir, dibine bir, yana bir ve kapattım. Tekrar tepeye bir, dibine bir ve yana bir. Tekrar tepeye bir, dibine ve yanına, yani şöyle köşeye bir. Üçünü birlikte kapattım ve ilk sıramı bitirmiş oldum. Şimdi lifimi çeviriyorum. Sıramın ilk başlangıcında bir tane fıstık yapıyorum. İpimi tığıma doladım. Bir yana batıp bir tane daha fıstık yapıyorum ve ikili fıstığımı kapatıyorum. Sıraya ilk başlarken. Daha sonrasında tepeye bir, alt sırada da yapmış olduğumuz gibi dibine bir ve yana bir. Üçünü birlikte kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar ördüm. Bu şekilde bırakıyoruz bu kısmı. Lifimi çevirdim. Şimdi sıranın yine ilk başındayken bir tane yaptım. Yana batıp bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tepeye bir, Dibine bir ve yanına bir. Tekrar üçünü birlikte kapatıyorum. Tepeye bir, dibine bir, yana bir. Arkadaşlar boyutunu küçültmek ya da büyütmek istiyorsanız ilk baştaki e, yaptığımız fındık sayısı, fıstık sayısını e, ona göre azaltabilir ya da arttırabilirsiniz. Tekrar üçlü fıstık yaptım ve üçünü birlikte kapattım. Şimdi tekrar lifimi çeviriyorum. Sıramın ilk başlangıcını yaparken bir fıstık yaptım, yana battım. Tekrar bir fıstık yapıyorum ve ikisini birlikte kapattım. Tepeye bir, dibine bir ve yana bir fıstık. Tekrar tepeye bir, dibine bir ve yana bir. Lifimi tekrar çevirdim. Sıramın ilk başındayım. Bir fıstık yaptım, yana battım. Bir tane daha yapıyorum ve ikisini birlikte kapatıyorum. Tepeye bir, dibine bir ve yanına bir.
Üçünü birlikte kapattım. Bakın şöyle tepede bir fıstık kaldı. Şimdi lifimi çevirdim. İlk yarısını bitirmiş oldum. Şimdi arttırma yapacağız. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Üzerine bir tane daha fıstık yapıyorum. Dibine battım. Bir tane yaptım ve yana batıp bir tane daha yaptım. Oluşan üçlü fıstığımın üçünü birlikte kapatıyorum. Ee, ilk başında iki tane fıstık üst üste yaptım. Dibine battım. Yanına battım. Oluşan üçlü fıstığımı üçünü birlikte kapattım. Şimdi devam edelim. Tepeye bir ve yanına bir. En son kısımda iki tane fıstık yapıp ikisini birlikte kapatıyorum. Şimdi çevirelim modelimizi. Bakın bir de iki tane oldu fıstığım. Şimdi bir tane yapıyorum. Kapattım. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Dibine battım bir tane. Yana battım. Bir tane. Üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar tepeye bir, dibine bir ve yana bir. Üçünü birlikte kapattım. Tepeye bir, yanına bir.
İkisini birlikte kapatıyorum. Bakın birdi, iki tane olmuştu, üç tane oldu. Bu şekilde arttıracağım. Tekrar çeviriyorum. Sırama ilk başlarken bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Dibine battım. İkinci fıstığımı yaptım. Bir yana battım. Üçüncü fıstığımı yaptım. Ve üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar tepeye bir, dibine bir ve yana bir. Bu şekilde arttırmaya devam edeceğiz. Sıramın sonunda iki tane fıstığı kapatıyorum. Üçgen dört olmuş oldu. Tekrar çeviriyorum. Bir tane fıstık yapıp kapattım. Üzerine bir tane daha, dibine bir ve yana bir. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar bu şekilde devam ediyoruz.
Pardon arkadaşlar. iki, dört, altı. iki, dört, altı. altı tane olacak şekilde arttırmaya devam edeceğim. Bakın en sonunda üç taneyi kapattım. Arttırma olduğu için bir tane fıstık yaptım. Bir yana batıp bir tane daha yaptım. İkili fıstığımı kapattım. Bakın şu an beş tane fıstığım var. Burada altı taneydi şu an. O yüzden bir kere daha çeviriyorum lifimi. Son kez, yani son sıramı yapıyorum şu an. üç tane battım. Bir fıstık yapıp kapattım. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Dibine battım ve yanına battım. Üçünü birlikte kapatıyorum. Tepeye bir, dibine bir, yana bir. Bu sıramızı da tamamlayınca papyonumuz bitmiş olacak.
Arkadaşlar bu arada hatırlatayım, lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsiz. Videomu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Örmeye devam ediyorum. Tepeye bir, dibine bir, yana bir. Üçünü birlikte kapattım. Yine ikili fıstığımı kapatacağım. Bir tane tepeye yaptım. Bir tane yana yaptım. İkisini birlikte kapatıyorum. Ve ipimizi keselim. Şu fazlalıkları keseceğim birazdan. Arkadaşlar bu şekilde tamamlamış oldum. Bu e, daha iyi görebilmeniz için, daha net olması açısından ben biraz daha e, büyük tuttum. Dediğim gibi ilk başlarken daha küçük, e, daha az fıstık sayısı yaparak daha küçültebilirsiniz ya da fıstık sayısını çok tutarak büyütebilirsiniz. Tekrar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.